Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle beraber Süper Bear Adventure'da parkur yapacağız. Nasıl yapacağımızı sorarsanız zaten bunu birçok kişi biliyordur. Kovanda arkadaşlar gizli bir yer var. Hemen oraya götürelim. Gizli çok değil arkadaşlar aslında. Abartı gizli yer değil. Buradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan taşa çıkıp buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane kırmızı düğme var arkadaşlar. Bu düğmeye basınca hmm, parkur aktifleşilecek, hemen örnek. Gördüğünüz gibi. O altın ayıcıklarla bitiyor arkadaşlar parkur. Ve arkadaşlar siz bu parkurda en fazla nereye kadar ilerlediniz? Ne bileyim sonlarda düştünüz mü? Mesela yorumlara yazın. Ben buraya bu ben bu kadar ilerledim, orada düştüm. Ne bileyim ben parkuru bitirdim diye yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bu arada çok önemli bir şey diyeceğim size. Siz ne yaptıysanız arkadaşlar otuz sekiz abone olduk. Bir tane video attım. yirmi bir aboneydim. otuz yedi abone yaptırdı. Bugün birisi daha abone oldu şimdi. Yani çok daha olmadı çok. beş on dakika oldu. Yani gerçekten gücünüzü gösteriyorsunuz yani. Gerçekten gücünüz <coughs> deli gibi gösteriyorsunuz yani. Arkadaşlar çok teşekkürler. Hemen. Aga bu parkuru bence YouTube'da defa vardır lan. Değil mi ya, vardır. Olmayabilir, bilmiyorum. Ama bu parkurun hakkında yapılan videolar elbet var. Burada oraya uçmalıyım, buraya gideceğim. Harika. Baba Piro Alper yere düştü. Arkadaşlar ben mesela bu parkurda Legolara kadar ilerledim. Yani Legoları göstereyim. Yani buralar basit. Burada daha demin düştüm ama basit. Arkadaşlar mesela buraya net yaparsınız yani. Trenler çok zor değil aslında, biraz zor. Ne bileyim topun üstüne çıkacaksınız. Aga bu treni bekleyeceğim çünkü enayilik yapmayacağım, direkt izleyin. Buradan buraya zıplıyoruz ya, değil mi? Ama enayilik yapmayacağım deyip enayilik yaptım. Üf aman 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 bıktım. Bıktım aman aman. Gel lan buraya. Tamam. Aga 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 aga. Şimdi topun üstüne çıkacağız. Gidip böyle atlamayacaksınız arkadaşlar yani. Buradan bunu çıkıp buradan bu şekilde atladım. Zaten topun üstünde bu parkur yapmak bayağı rahat. Kolay. Yani arkadaşlar ben bak piramide bir gelelim. Size bir şey göstereceğim. En fazla nereye kadar gidebildiğimi.
Şurada yaptım. Bak piramitlere girdim ya. Şu max şu Legolara gidebildim yani. Çok gidemedim bak. Burada şu Lego ne? He buradan evin içine girip evin üstünden arkadaşlar şu Legoları atlamayı deniyorsunuz bildiğiniz gibi. Bu Legoları yapılmıyor zaten. Öngüler derin. Bunlar ne lan? Filtre. Sinematik. Yani normal işte. Tamam hemen. Girdim. Güzel. Çok güzel. Aga efsane. Bu videoda Legoları geçirse, geçersek rekorumuzu kıracağız. Legoları atlamak bile imkanı yok benim için. Zaten ekran dönmüyor. Yemin et. Yemin et. Yemin et. Yemin et. Oo, oo, ilk defa arkadaşlar, ilk defa. Burada ne yapacağımızı bilmiyorum şu an. Bir şey var. Sizi arkadaşlar bir dakika, fotoğraf mı? Fotoğraf, fotoğraf. Fotoğraf çekeceğim. Şuradan bir geri azıcık lan. Fotoğraf çekiyoruz. Kaydet, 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 kaydet. Kaydettim, kaydettim, kaydettim. İşte burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Oh no no. Tamam. Buldum. Deliklerden bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım ama yani burada olmaz ya. Şuradan öyle ilerleyeceğiz. Geri çıkabilirsem. Geri çıkamam ki artık. Huh. Aga. Arkadaşlar. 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 Burası neresi? Oh my god. Ama burada ne yapacağım? Artık oradan o deliğe mi uçacağım? Evet. Yapamayacağım ki. Oradan o deliğe uçamayız. Oradan öyle çıkmayı deneyeceğim ben. Tamam. Abi çıkamayız ki işte, çıkamayız, çıkamayız. O delikten oraya nasıl çıkabiliriz ki aga? Arkadaşlar beynim almıyor abi, oradan oraya nasıl çıkabilirim yani? Abi imkanı yok be ya. İmkanı yok.
Hop güzel. Yok, çok sinirlenmedim çünkü çok gitmemiştim gibi. Çok gitmemiştim. Ananı. Arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi topa geldim tekrar. Tamam. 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 Mason Positive Respect. Mister Positive Respect. Mason değil. Mason. Mason. Ananı. Dım dırıdım dırıdım dım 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 dım. Allah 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 Allah. Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Parkuru kapattım artık. Çok sinirlendim ama. Hadi arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.